Yani esasında bu malzemeyi almamak lazım. Maalesef bazı internet sitesinde bu malzeme içinde var ve yazmıyorlar. İçerik olarak yazmıyorlar.
Ha.
Ama mesela arbutin diye bir malzeme var. Japonların kullandığı bitkisel bir malzeme. %40'a kadar renk açabiliyor ve hiçbir yan etkisi yok. Mesela arbutin içeren kremleri rahatlıkla satın alabilirsiniz. A vitamininin bir türevi olan retinol rengi açıyor ve gayet güvenilir bir şekilde kullanılabilir. Anti-aging olarak da kullanılır.
Hı hı.
Kırışıklık da açar. C vitamini askorbik asit içeren kremler 1-2 ton açar ve gayet de anti-aging faydası var ve cildi canlandırır. B vitamini türevi olan niasinamid eğer krem içindeyse hem cildin tonunu ve kalitesini artırıyor ve birkaç ton açabiliyor cildin rengini.
Hı hı.
Yine glikolik asit, kojik asit, azelaic asit, laktik asit gibi ürünler güvenilir bir şekilde kullanılır.
Evet.
Yalnız geçen senelerden bizim gördüğümüz maalesef mesela kliniklerde kullanılması gereken yüksek doz glikolik asit, TCA gibi malzemeleri internet üzerinden hastalarımız satın alıp yanıkla bize geldiler.
Hı hı.
Yani ikinci derece, üçüncü derece yanıklarla geldiler. Yani evde kullanılabilen, evet, evet, yani ham maddeyi alıp bizim kliniklerde yaptığımız peeling gibi evlerde renk açma amacıyla kullandılar ve şiddetli yanıklarla müracaat ettiler.
Yani o ham maddeyi alıp mı, içinde o madde olan kremi değil ham maddeyi mi alıp kullanmışlar? Oo. Hı hı.
Yani esasında internette de alışverişe karşı değilim ama güvenilir sitelerden almak lazım.
Peki.
Kullanılan ürünün içeriğine bakmak lazım.
Peki Yasemin Hanım, şunu merak ediyorum. Şimdi siz diyorsunuz ki hidrokinon, civa bunlar varsa içinde tehlikeli ama bunların olmayan arbutin, B vitamini, A vitamini türevleri olan kremler tercih edilmeli diyorsunuz.
Evet. Evet. Güvenilir. Evet.
Evet, peki madem öyle arbutin, B vitamini, A vitamini türevleri kullanılıp yapılabilecek renk açıcı kremler varken neden bu hidrokinon veya işte civa kullanılan kremleri üretiyorlar?
Onlar daha çok şiddet, daha fazla açıyor onlar. Yani civa ve hidrokinon içeren kremler daha renk açıcı özellikleri var. Arbutin %40'a kadar açabiliyor. C vitamini bir miktar açabiliyor ama güvenilir olarak açıyor.
Şunu da sorayım. Eczaneden diyelim ki satın alacak kişi bu kremleri. Eczaneden aldığım kremde içinde kesinlikle hidrokinon, civa yoktur diyebilir miyim?
Evet.
Yoksa onlar olan kremlerde satılır mı?
Hidrokinon içeren ürünler var eczanede.
O zaman alırken eczacıya özellikle hidrokinon olmayan ürün istediğini mi söylemesi gerekiyor?
Türkiye'de yasak değil. Evet. Hidrokinon içermeyen ürünleri tercih edin. Tabii. Zaten hidrokinon içeren kremler çok kısa zamanda birçoğu kızarıklık, kaşıntı ile kliniklere müracaat ediyorlar.
Peki şunu da sorayım.
Yani Türkiye'de yasak değil.
Evet, peki şunu da sorayım hocam size. Kimi ürünlerde görüyoruz. Deniliyor ki işte bakanlık onayı var. Öyle ifade ediyor.
Evet.
Yani onayı varsa bu bunun zararsız olduğunu mu gösteriyor? Çünkü Tarım Bakanlığı diyorlar.
Maalesef uzun Evet, uzun vade kullanımlarda problem çıkıyor. Hidrokinon içeren ürünler Türkiye'de var. %2'lik de var, %4'lük de var. Uzun vade kullanımlarda problem çıkıyor. Kısa vade kullanılabilir ama yani bir ayı geçen kullanımlarda mutlaka problem çıkıyor.
Peki son olarak şunu da sorayım size hocam.
Tabii.
Şimdi kremlerden bahsettik de şimdi hidrokinon, civa olanlar daha çok açıyor ama kansere kadar götürebilecek, böbreklere zarar verip kana geçebilecek kadar zararlı bir maddeden bahsediyoruz.
Evet. Zararlı.
Civa, yani daha ne söylemek lazım.
Civa.
Ama diğer saydığınız arbutin, B vitamini, A vitamini türevi olan kremlerde o zararlı olanlar, evet zararlı olanlar kadar çok açmıyor.
Glikolik asit tabii.
Peki bu noktada şimdi sıkıntı yaşayanlar var, bu leke veya işte ne bileyim başka karartılarla alakalı.
Açmıyor.
Normalde sağlıklı bir beyazlatma yöntemi kremlerin ötesinde var mıdır yani tıbben uygulanan?
Evet. Tabii peelingler var, lazerler var. Özellikle enzimatik peelingler yavaş bir şekilde çok güzel renk açabiliyor. Ama tabii hastanın istediği gibi, yani bir Michael Jackson gibi ırk özelliğini kaybedecek şekilde açmıyor.
Onların zararı yok mu cilde?
Sadece orijinal deri rengine gidiyor.
Peki onların bir zararı olmuyor mu lazerin insan vücuduna?
Onları denetimli bir şekilde kullanıldığı zaman, uygun hasta seçildiği zaman, uygun mevsim seçildiği zaman hiçbir problem yaşamıyoruz. Ama çok esmer bir hastada lazer doğru olmayabilir ya da doğru lazer kullanmak lazım.
Peki.
Esasında tıpta her zaman hasta vardır, hastalık yoktur.
Hı hı.
Kozmetikte de aynı şekilde. Yani ki bireysel bir tedavi uygulamak lazım.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Deri ve zührevi hastalıkları uzmanı Doktor Yasemin Fatih Amato bizimle birlikteydi.
İyi yayınlar.
Hani sağlık sağlık diyoruz. Her noktada dikkat